Emzirdiğiniz çocuk var mı? Kalpte silikon, kalp pili hemen. Merhabalar.
Masanın üstüne bırakın.
Yani adet bitiminden 5 gün önce, adet bittikten 5 gün sonra geliyorsunuz. Bize gelmeden 2 gün önce
Anne, teyze, kız kardeş, bunlar aile öyküsünde önemli. O yüzden şuraya ailede ziyaret
Gaziantep İl Sağlık Müdürlüğü'nden Halk Sağlığı Uzmanı Doktor Ramazan Ali Güneş. Kanser taramaları erken teşhis ve tedavi olanağı sağlayan koruyucu sağlık hizmetidir. Sağlık Bakanlığımız tarafından vatandaşlara ücretsiz olarak rahim ağzı, bağırsak ve meme kanseri taramaları yapılmaktadır. Gaziantep ilinde Şahinbey, Şehit Kamil ve Nizip ilçelerinde olmak üzere toplamda 3 adet KETEM bulunmaktadır. Şahinbey ve Şehit Kamil ilçelerinde vatandaşlarımız servislerle KETEM'lere taşınmakta, taramaları yapılmaktadır. Ayrıca gezici kanser tarama aracımızla da ilçelerimize tarama hizmeti verilmektedir. Son 5 yılda Gaziantep ilinde 350 bin vatandaşımıza kanser taraması yapılmıştır.
Meme kanseri dünyada ve ülkemizde kadınlar arasında en yaygın görülen sağlık sorunlarından biridir. Ancak şunu bilmemiz gerekiyor ki erken teşhis sayesinde tedaviye erken başlamak ve sağlığa kavuşmak son derece mümkün. Özellikle 20 yaş üzerindeki her kadının ayda bir kendi kendine meme muayenesi yapması ve 40-69 yaş arasındaki kadınların düzenli olarak mamografi çektirmesi oldukça önemlidir.
KETEM'lerde yapılan mamografiler elle hissedilmeyecek kadar küçük kitleleri bile tespit edebilme özelliğine sahip. Bu sayede henüz fark edilmemiş durumları erken aşamada yakalayıp daha ileri tetkiklerin yapılması için sağlık kuruluşlarına yönlendirme sağlanıyor. Erken teşhis sayesinde hem tedavi süreçleri daha hızlı ilerliyor hem de kişinin yaşam kalitesi önemli ölçüde korunuyor. Unutmayalım ki sağlık kontrollerimizi düzenli olarak yaptırmak kendimize göstereceğimiz en büyük özenlerden biri. Aile hekimlerimizle iletişime geçip KETEM'lerde ücretsiz taramalarımızı yaptırmak son derece kolay ve etkili bir adım. Sağlık bizim elimizde. Hayat kalitemizi yüksek tutmak ve sağlıklı bir yaşam sürdürmek için bu fırsatları değerlendirelim. Kendimize ve sevdiklerimize göstereceğimiz bu ilgi yaşam kalitemizi büyük ölçüde arttıracaktır. 1-31 Ekim Meme Kanseri Farkındalık Ayı'nda daha sağlıklı bir yaşam için siz de kendinize zaman ayırın.
Sağlık ocağına gitmiştim. Sağlık ocağından buranın KETEM'in ücretsiz olduğunu duydum. Oradan yönlendirdiler beni. Ve oranın servislerine binerek buraya ücretsiz çok kolay bir konumda. Bir de her şeyin tamamen ücretsiz olması çok avantajlı. Ki velev ki ücretli olmuş olsa kesinlikle hani 10 kadın yaptırıyorsa takdir edersiniz ki ancak iki sayı ikiye düşer. Bu devletimizin verdiği çok güzel bir avantaj. Buradaki çalışanlarımızın hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Ben 40 yaşımdan sonra öğrendim. Daha önce varlığını gerçekten bilmiyordum. Sağlık ocağı beni yönlendirdi. Erken teşhis tabii ki çok çok hayat kurtarır. Umarım ki ben birkaç tane de bayana olsa umut veririm. Biz kadınlar olarak hani doktorumuz önce zaten kendimiz. Hani ayda bir en azından ayda bir kendi kendimizi kontrol ederek meme muayenesi yaparak kendimizde bir ola ki bir değişiklik gördüğümüz zaman kendimiz de gelip başvurabiliriz biri yönlendirmeden ki çok kolay yönlendiriyorlar, çok kolay yardımcı oluyorlar. Sıra beklemiyoruz, çok kolay yardımcı oldular. Tekrardan teşekkür ederim.
Buraya gelişim ikinci gelişim. Sağlık ocağına gitmiştim. Hemşireler kanser tarama var demişlerdi. İkinci geldiğimde testlerimi öğrenmeye geldim. Hamdolsun memnunuz, çok çok iyi. Devlet tarafından karşılanmış kanser tarama çok memnunuz. Ondan dolayı da teşekkür ederiz.
Bizi sağlık ocağımızın doktoru yönlendirdi. Burada ücretsiz yapıldığını bize bilgi verdi. O şekilde buraya geldim. Ve buradaki çalışan arkadaşlar çok güzel güler yüzle bizi karşıladılar. Yardımcı oldular.
Yani bunun bir ücretsiz olması büyük bir avantaj ve herkesin gelmesini isterim buraya yani. Ulaşım çok kolay. Binevler'de burası KETEM. Doktorumuza yönlendiği için yol tarifi de çok kolay. Herkesin gelebileceği, ulaşılabileceği bir yerde. Ve ücretsiz olduğu için de herkesin gelmesini mutlaka isterim. Çok güzel bir proje. Hani ücretsiz herkes gelip faydalansın. Hani belki ücretli olsa çok maliyetli olduğu için hiç kimse yaptıramayacak. Ve geldiğimiz zaman hiçbir sıra bekleme gibi bir şeyimiz yok. Hemen geldiğimiz zaman bir an önce yapılıyor. Sonuçlar çıktığında da telefonla bize bilgi veriliyor.
Hı hı.